Kaptan Vanderham mı?
Evet, öyle eski bir hikaye ki kimse gerçek mi kesin bilmiyor.
Emin olun ki gerçek. Vay canına. Efsaneye göre Kaptan Vanderhall bu sularda yelken açmış en büyük korsanmış. Ve sevgili korsan köpeği Patch daima yanında olurmuş. Bu sahilde mi? Burada mı? Bu sahilde, burada.
Bu sahilde, Saklanma yerini kimseye söylememiş.
Ve hiç kimse bulamamış.
Yani gemisi ve korsan hazinesi hala burada olabilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte bunu bu Minecraft'ta oynayacağız.
En azından efsane böyle. <laughs>
Keşke gerçek olup olmadığını bilebilseydik.
Keşke Chloe, keşke bilsek.
Gizemli kişinin evindeki şeyi bulacağız arkadaşlar.
Şimdi izin verirseniz temizlemem gereken bir korsansız deniz kenarı var.
Markete adam çakalmış.
Hey, o ne öyle?
Benim gir dur ya, orada bir şey yazıyordu.
Bu da bir korsan gemisine benziyor.
Bunlar da Kaptan Vanderhall ve korsan köpeği Patch'e benziyor.
Hadi be.
Belki saklanma yerini gösteren haritayı Kaptan Vanderhall yaptı.
Benim eşyalarım,
Korsanlar harita çizmeyi sever.
Evet, eğer saklanma yerini bulabilirsek belki korsan gemisini de bulur, Bob'la Chloe'yi
demir kapım var, ne işe yarayacak? Dağıtıcı ne işime yarayacak hiç bilmiyorum.
Böylece efsanenin gerçek olduğunu anlarlar. Çok mutlu olurlar.
Bilemiyorum. Korsan umudumu uyandırmak istemiyorum ben. Bu haritanın onun haritasına benzemesi o olduğu anlamına gelmez.
Ama öğrenmenin tek bir yolu var.
Kaçayım dedim, onu da beceremedim.
Demek ki başlangıç noktası...
Ben ha dur, şurada yazıyordu. Girme yazıyormuş, tahmin etmedim. Sanırım hacker suratlı kral. Şunun içinde bir su olsun ya. Kanal gücü arkadaşlar var çünkü akşam çok şey yarıyor. Bu ne? Aa, böyle desen yapılıyor mu? Hmm, anladım nasıl yapıldığını. Buradanmış. Ee, girmek için anahtarı kullan ve düğme de. Düğme de herhalde. En mantıklısı. O çok hiç acıkmamışım.
Hiç korsan olmayan sahile.
Ama bu bir görev Lori. Biz şey...
Biz görevimizden caydırız biliyorum.
Tamam.
Allah'tan şu aa.
Deniz fenerindeyim. Eğer bu işareti bulabilirsek belki saklanma yerinde buluruz.
Duygu duygusuzluktur.
Haliyle ben de öyle diyorum Neşeli.
Al sana duygu.
Ne kadar yumuşaksınız.
Oo. Oo, Kaptan Amerikan kalkanı. Bunu süper event de alabiliyorsun. Evet, anahtar geldi. Düğme. Siyah fırma, kahverengi, creeper şekli.
Kaptan Vanderhall'ın çizdiği harita bizi oraya çıkardı.
Köylü.
Öyle bir şey görmüş olabilir misin?
Şunların ikisini ve şunu eğlence için alayım, bitsin.
Bak.
Hmm. İşaret. Bu hataya düşen çok oluyor. Ben deniz aslanıyım. Korkacak bir şey yok. Görünüşüm farklı ama kulaklarım
Hayır, korkmadı.
Aa, aha, kuru kafalar.
Henüz korsan umuduna kapılmış değilim ama olsaydı bu çok iyi olurdu.
Creeper, creeper. Anahtar burada, şeyde burada. Düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz? Woohoo!
Burası Kaptan Vanderhav'ın saklanma yeri mi?
Zannetmiyorum, hiçbir yerde korsan gemisi görmedim. Daha korsan gemisi gerçekmiş. Efsane gerçekmiş.
Hadi gidip bakalım.
Evet, herkes binsin.
Bu bundan sonra benim arabam. Kız.
Ben Korsan Kaptan Tia. Bu benim gemim.
Ben dalgalı denizlerin korsanı yuvarlanan Rolly. Arr, bu dümen benim.
Ben de daha da dalgalı denizlerin kaptanı Midye Bingo.
Şimdi şunu da kırayım.
Korsan köpekçikler, herkes yerine.
Direkt bunu kıracağım. Merak etmeyin, birazdan kırılır. Diğer bir dört tane şu az önce kırdıklarımdan kırmaya eşit.
Ve ben de İskoçya deniz aslanı.
Ben seni ayı balığı sanıyordum.
Okyanusa açılalım.
Umarım gaga olmaz. Fırçalı güverteyi ve de parlak botu. Bildiğin korsan işte. Korsanım. Burada batıp bir gemi.
Yon etraf siyah oldu.
Korsan gemisi selamlar Kaptan
Ben korsan köpekçiyim.
Evin komple tavanını mı kırmam gerekiyor yani?
Bu Vanderhav'ın gemisi olmalı. Bakın, korsan köpeği Patch için özel bir sandalye bile yaptırmış.
Vanderhav'ın altına üstüne işaretini falan da koymuş.
Annemin dediğine göre efsaneye bakılırsa
Yazıyı kırdığım için şeyim ama gene de
Aa, bu ne böyle?
geri vitesle gidemiyorum. Aman benim değil.
Tamam, buymuş demek ki.
Bari içindeki anahtarı alayım.
Beğendim.
Hadi şu gemiyi Bob'la Chloe'ye götürelim.
Hadi böylece Kaptan Vanderhav'ın gerçek olduğunu bilirler.
Kesin şuralarda bir şey var. Dur, demirlerde olmalı.
Kapılardan geçirerek belki bu anahtardan biri açmaya yarar.
Burada bir şey yok.
Kapı kapı. Hangisi açar bu kapıyı?
Burada bir şey var.
O üç halat bana tanıdık geldi.
Harita. Düşündüm de
Şu huni dağıtıcıyı, güneş sensektörü, camı, Kaptan Amerika'yı hayatta vermem.
o açacak olabilir mi?
Not, hayır. Kaptan Amerika bloğunu, demir kapıyı, oku vermem.
Loli, tuzağı harekete geçirdik galiba.
Okul kartımı vermem, okula gidemem. Flamayı da vermem. Ham. Anakayı zaten ihtiyacım yok. Hacker'ım, istediğim zaman alırım. Kekin tadı bir kötü.
Gidiyoruz denizciler.
Trafik konisini vereyim. Hmm. Yatağı vereyim. What? Bu bende var mı? Ne ara? E ben işçi değil miydim? Dur ben iş... Fazladan iki var. Birini vereyim. Şunu da vereyim. Şu bir daha işime yaramayacak. Şunu da vereyim. Bunu ne yapacağım?
<laughs> Bob ve Chloe'ye Wanderhub efsanesinin gerçek olduğunu kanıtlayacak şeyin üstünde duruyoruz. Tek yapacağımız gemiyi onlara götürmek.
Aa, batıyor olmasa sorun olur mu acaba?
Ha?
Bu kadar yeter.
Gemi gitmiş olabilir ama efsane yine de gerçek. Bob'la Chloe'ye söylersek bize mutlaka inanırlar.
Haklısın Rolly.
Evet, inanırlar. Ben sizi sahile götürebilirim. Atlayın.
Komşunun evini de sömürdük.
Harika.
Bıraktığın için sağ ol.
Şuna bakın.
Gidip Bob'la Chloe'yi bulalım.
Keşke gelebilsem. Ha, ama annemin yanına dönmeliyim. Geçirdiğimiz güne inanamayacağım.
Şu hemen onu almalıyım. Aslında o yok olmuyor.
Wonderhub'ı söylememiz gerek. Hem gemi hem de hazineyi.
Şimdi nasıl gireceğimi ben biliyorum. Lan Berkat'ymiş. Tuvalete gireyim. Lütfen izin verin. Heh, oldu.
Evet korsan köpekçikler, işte burada korsan görevi tamamlandı dedim.
Çıkı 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 falan filan.
Neyi fark ettiğimi söyleyeyim mi Midye Bingo?
Neyi fark ettin yuvarlanan Rolly?
Hem sifon hem de kapıyı çalıştırıyor. Işınlanma deneyi. Diğer tarafa ışınlanayım mı? Evet ya, bilinmez ışınlanan.
Adamın evinde uyandım. Ha, bu bir lanet mi? Kanal gücüm de gittiği için her yeri karanlık görüyorum. Adamın evinde uyandım ya. Aa, bu benim motosiklet. Benim okul kartım var. Bana ne? dörtlüye gireyim ben. Niye beş falan altı yok da onu bilmiyorum. H bilmem nesi. Şu adamın kafasında olan şey. Zırh askısı eşittir öğretmen. Hmm. Ya bende elmas bankası var ya. Niye hemen elmas bankasına gittim? Bir şeyler çalmıyorum. Elmas bankası kişi aranıyor çalışma için. Sonsuz elmas kazma, sonsuz elmas, hayır. Envanter, oy hatta bunların hepsi gider ya.
Küçüğüm güzel kokuları yakalamaya bayılır. Ama kalıcı
Hmm, biraz marketteki eşyalardan bir şey satın alayım. Adamın şeyini çaldık da. Neyse benim suratımdan anlarlar çaldığımı. Göstermeyeyim şeyimi. Bir elmasa elmas kask. Yuppi. Ee, iki tahtaya bir sandık. Normalden daha az tahta. Üç elmas daha az elmas. İki magma bloğu ver. Bu saçma. Bir elmas, bu da daha az. İki tahta. E, aynı. Anahtar ver. Ha, ama markete giriş anahtarını kastetmiyordur. Evet, oyunu bitir kasadaki açıklar. Efendim oyunlar ne? Üzgünüm şu an onların oyunu daha hazırlanmadı. Ha, oyunlar mı var? Bazılarının hazır mı? Evet. Hmm, tamam bakarım. Yüz toprak ver. Hmm, küreye mantıklı bir şey. İki kişi öldüreceğiz. T N T ver. Aa bak bu mantıklı. yirmi merdiven. Bir kişi öldür. Ne? Bir toprak bir kişi öldürmenin bedel. Bir elmas. Keşke kılıca öldür deselermiş. İki demir. Süper event. Hello event.
yüz T L ve üzeri alışverişlerde Mickey ve arkadaşları boyama kitabı
Ya niye çıkamıyorum? Heh. End event, end event, end event. yirmi zümrüt, yetmiş elmas, mantıken. Hello event, dört sopa, altı demir, Mustafa Polis'e abone ol bedava. bir altın, bir demir, cam şişe, bir kılıç, dört tahta, otuz demir, zümrüt bir, on beş elmas, iki elmas, bir elmas. İşçi kartı. A. Markete giriş anahtarı. Neyse üst kat da bu kadarmış. Aşağı da inemiyorum ya. Ben neyi beceriyorum? Aşağı in. Yoksa kendimi çok zekice. Hayır ya, yapamam, şey varmış. Kızarlar. Aynı. Çünkü dışarıda da vardı da. Eventlere de bir bakayım. Şunlara bakayım. on elmas, iki elmas, yirmi zümrüt, bir anahtar. Normal anahtar. otuz elmas, beş sopa, elli demir. Sayın event, su event, çekiliş veya yüz elmas, otuz zümrüt, yirmi demir, seksen altın, beş balçık, bir sandık da demek istedi herhalde. Sonra tekrar şey yapalım. Hmm. Şunu atayım. Bunları tekrar alta indireceğim. Orayı saydık. Market yazısı. Su bir tahta. Gece görüşü beş altın. Görünmezlik yüz altın. Sıçrama iki yüz demir. Komut bloğu bin elmas. on bin altın. yüz zümrüt. Bayağı bir şeyde. Bu da okul kartı veya demir pusula. Makasla okul kartı veya bir demir. Veya iki de yazıyor demir.
Ne konuşturuyorsun kendini?